Evet dostlar, Yusuf Balıkta kanalından herkese selamlar. Bugün ırmağa LRF yapmaya geldik. Size ilk önce takımımdan bahsetmek istiyorum. Takımım şöyle Alesta'nın Excellency serisi. 5-14 gram atarlı 2-10 metre boyundaki kamışı. Efe Cyber'ın 3000'lik makinası. Üzerinde de 0-10 milim ip misinam var. Hemen şöyle kullandığım sahte yemi de göstereyim. Şöyle Efe'nin 1 numara bir mepsi var üzerinde. Gümüşe kırmızı benek. Şimdi atışımızı yapıyoruz. Ben atışımı yapmadan siz videonu beğenir ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden iyi seyirler. Birazcık da bu tarafa atalım. Hop. Evet, ufak bir yer değişikliği daha yapalım. Evet, yerimize geçtik. Şöyle atışımızı yapıyoruz. Hadi bakalım. Rast gelsin.
Hop, yakaladım. Aha da aldım. Geliyor. İnşallah düşmez. Evet, geldi. Huh. Evet dostlar, şöyle hemen göstereyim size. Küçük bir akbalık. Çok güzel. Kendisini tabii ki hemen suya iade edeceğiz. Bunlar tabii burada biraz küçükler. Bunların daha büyükleri bazen geliyor. Hemen şu şekil. Evet, kendisini suya iade ediyoruz. Gitsin bakalım. Evet dostlar, şöyle yeni bir maps'e geçiyorum. FN 2113 kodlu bir maps'i. Bakalım kutusundan çıkardık. Ya nasip. Şöyle odaklasın. Evet, maps'imizi değiştiriyoruz. Biraz da bununla deneyelim. Bakalım şansımıza bir şeyler çıkarsa. Evet, maps'imizi değiştirdik. Tekrardan atışımızı yapıyoruz. Evet dostlar, aldım. Evet, geliyor. Evet. Evet. Evet, şöyle çok güzel bir akbalık yavrusu geldi. Evet dostlar, avı burada sonlandırdım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.